Evet, Ugur Taki Tattoo'dan yine birlikteyiz. Ne yapıyoruz? Süper Gol kartının kutusunu komple aldı arkadaşımız ve açıyor. Ve şunlardan çıkıyor içinden 9 paket, 54 tane kart. İçinde de 9'ar tane var. Yok pardon, 6'şar tane var.
50. Ay yere düştü. Neyse sonra alırım.
Toplam 54 tane yani. Evet, açıyordu.
Açamıyordu.
Açamıyordu. <laughs>
Ya şu makasa sinir oldum.
Bu arkadaşımız çok şanslı. İnternette bayağı şanslı olarak söylediğimiz bir kız vardı ya, o işte. Evet. Hemen baştan direkt Efso'yu çıkarttı. Evet, normaller.
Şöyle.
Ugur Taki Tattoo'da kart açılımı. Evet, bir tane daha Efso, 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 Efso. Evet, bir tane daha Efso geldi.
Aa, çıktı mı? Görmedim.
Geçen açtığında iki tane Efso birden çıkartmıştı.
Yanlı. Yanlı hem de.
Aa, bu arada özel kartı gösterelim. Bu arada özel kart çıkmış. Bakalım ne çıkıyor.
Hangisi?
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Oo, Galatasaraylı Schneider.
<laughs> Yine bir tane daha Efso.
<laughs> Oha, ilk defa çıktı bu Schneider. Daha önce hiç çıkmamıştı.
Efso. Efso çıktı yine.
Efso bir tane daha çıkarttı.
Bu iki mi çıktı? Hayır.
Hadi ikili Efso çıksın. Hadi.
Yok canım, o çok şanslar için.
Hadi.
O gün şansımı ama o gün bütün şansımı <laughs> kullandım.
Sen çok şanslısın. Geçen sefer <laughs>
O gün bütün şansımı kullandım. Evet, bir tane daha Efso. O yanlı.
Evet, yan Efso.
Evet.
Bu da Fenerbahçeli.
Fener.
Bunlar bakın görüyorsunuz değil mi? Herkes de çıkmıyor bunlar. Bu kız çok şanslı.
Aa, yine bir tane daha çıktı.
Bir tane daha Efso.
Gökhan.
Hadi bir tane daha.
Yok, hayır.
<laughs>
Ama neyse yani yine hiç yoktan Efso'lar.
Evet, Efso'lar çıkıyor.
Şu şekilde.
Aa, bir tane bile çıkmadı.
Uğur abi sanki hiç efsane çıkmamış gibi konuşuyorsun var ya.
Nazar değdirdim. Nazar değdirdim.
Uğur abi gözlerin, kem gözlerin gitsin inşallah.
Mavi gözlü de değil.
Aha yine çıktı.
Evet, bir tane daha çıktı.
Başka çıkmadı. Son yok, son değil.
Evet. Hadi ikili Efso çıkıyor. Şimdi çıkacak, bak bak bak. İkili Efso çıkacak. Gerçi bu çıktı sende. Hiç kimse, çoğu kişide az çıkan şey. Evet. Bunda hiç çıkmadı.
Allah.
Son, evet, ikili Efso. İkili Efso geliyor. Geliyordu.
Neyse yerden alırım onları en son.
Okey.
Uğur abi şimdi bana kızacak. Muslera bilmem ne bilmem ne bu.
Muslera geldi.
Galatasaray
Galatasaray arması da geldi. Ugur Taki Tattoo'ya gelin. Kutularınızı açalım.